Sayın seyirciler, İstanbul At ve Binicilik Fuarı bugün kapılarını açtı. Fuara katılan ziyaretçiler hem birbirinden güzel atları sevdi hem de onların çok özel şovlarını izledi.
Atlar en güzeli, en pahalısı, en marifetlisi İstanbul'da fuarda bir araya geldi. Biniciler de oradaydı. At ve Binicilik Fuarı İstanbul Horse Show başladı. Fuara gelen ziyaretçiler atların güzelliği karşısında büyülendi. Fuarın yıldızı kuşkusuz 1 metre 80 santimetrelik boyu ve bembeyaz tüyleriyle Alice'ti.
Binebileceğiniz en uysal atlardan biri. Çok uysal ve binişi çok keyifli bir at. Bir kere sizin eğitimli ya da eğitimsiz olduğunu anlayıp ona göre davranıyor. Yani eğer eğitimsizseniz sizi üzerine atmaya çalışmıyor. Ama eğitimliyseniz ve ona kötü davranırsanız evet, sizi üzerinize atmaya çalışıyor.
Alice önce biraz huysuzlandı ama sonra kameraya alıştı. Hatta bize fuarda küçük bir tur attırdı.
Önce ata çapraz olarak ön koluna doğru yaklaşıp şöyle dibine giriyorum. Sağ elimle tutup sol ezengimi takıp hafif ağırlık vererek havada ayaklarımı açarak oturuyorum.
Şimdi ben deneyeyim bir de.
Evet. Yine.
1.80 boyunda fuarın en büyük, en heybetli atına bindik. Alice beni gezdiriyor. Ben bir şey yapmıyorum. Alice beni kendi kafasına göre biraz gezdirdi fuar alanında. Hemen antrenörü geldi, engelledi. Çok keyifli binmesi, gerçekten çok keyifli. Çok güzel bir at. Böyle bir ata sahip olamayabilirsiniz ama en azından at çiftliklerine gidip böyle atlara binmeniz de mümkün.
Fuarda en çok yapılan gösteriler ilgi çekti.
At aslında medeniyetin gelişmesindeki en önemli hayvanlardan biridir. İnsanlar atı evcilleştirerek, atı günlük yaşamda kullanmaya başlayarak uzak diyarlara ulaşılabilir kılmışlardır.
Atları görenler de biniciliğe heveslendi.
Eğer haftada bir kere gelecekseniz 45 TL para ödüyorsunuz. Kuramsal eğitim veriliyor. Manejdeki pratik eğitim var. Bir de at bakımı dediğimiz, biz çok önemsiyoruz onu.